Ramo beklenen otuzuncu bölüm fragman analizine hoş geldiniz arkadaşlar. Dizimize Barış Kışlak Cabbar rolü karakteriyle katıldı. Geçen bölümde anlattığım gibi Cabbar Serdengeçlerin dostu olarak Serdengeçlerle beraber harekete geçecek. Ramo Vadim'i alıp Vadim'e her şeyi itiraf ettirmişti ve bunun Mazhar'a dinletmişti. Mazhar da gelip Vadim'e sıkmıştı arkadaşlar. Ramo neden yaptın? Bunu büyük patrona götüreceğiz demişti. Halbuki büyük patron arabanın içinde Vadim'le Ramo'nun konuştuklarını duymuştu. Diziye Nişanşirinyan Yıldırım büyük patron rolüyle katılmıştı arkadaşlar. Ve Ramo'ya Ramo sen ne yaptın diye soru sordum. Arkadaşlar tahmin ettiğimiz gibi Ramo'ya bir görev verecek. Ramo'yu tehdit edecekler ve Ramo'yu yanlarına alıp kral yapacaklar. Öte yandan Haşmet'e telefon gelmişti ve planın iptal olduğunu belirtmişti. Haşmet ise Hasan yakalanmıştı arkadaşlar. Doğu ile Ramo'nun amcaoğulları Haşmet'i kurtarmaya ve amcaoğlunu kurtarmaya gitmişti. Mazhar İstanbul'un krallığını talep etmişti. Fakat vermeyecekler bunu. Ramo'ya düşman olacaktır. Nehir ile Boran'ın yapmış olduğu planlar, Nehir'in Sibel'in kardeşine ulaşması ve Sibel'i bir tehdit olarak görmesi, öte yandan Ramo ile Doğu'nun yeni planlar içerisinde beraber çalışması, Sibel'i kurtarabilecek mi? Elbette ki Ramo Sibel'i herkesten, Nehir'den kurtaracaktır. Ve amcaoğlu sayesinde Hasan'la Haşmet'i kurtaracaktır arkadaşlar. Ramo'ya yeni görevler verilecek dediğimiz gibi Ramo bu görevleri yapacak ve Ramo'yu en sonda kral ilan edecekler. Arkadaşlar son detaylı bilgileri öğrenmek için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.